Ankara'ya yakın dağlarla çevrili bir köy vardı. Karakaya. Köy sessizdi. Dağların eteklerine sıkışmış birkaç taş ev, bir de derenin sesi vardı. Köylüler genelde tarlada çalışır, akşam olunca kimse dışarıda kalmazdı. Ama o gece bir çadır yanıyordu dere kenarında. Çadırın önünde dedektörünü temizleyen bir adam oturuyordu. Adı Mert'ti. Uzun süredir define işindeydi ama bu seferki yer içini farklı bir heyecanla dolduruyordu. Bir haftadır bölgede araştırma yapıyordu. Eski belgelerde Karakaya çevresinde bir Bizans manastırından bahsediliyordu. O manastırdan kalan eşyaların dağ yamacındaki bir sarnıçta saklandığı söyleniyordu. Ama asıl dikkatini çeken dedesinden kalma defterdeki cümleydi. Yıldız suyun üstünde doğarsa emaneti orada ara. Mert bu cümleyi yıllardır anlamaya çalışmıştı. O gece dereyi izlerken yıldızların sudaki yansımasını görünce içinden bir ses, "İşte burası," dedi. Ateşi söndürüp çadırına girdi, dedektörünü kenara koydu. Sabah erkenden aramaya başlayacaktı. Sabah güneş dağın ardından yeni doğuyordu. Dere sessizdi, hava nemliydi. Mert kahvesini içip dedektörünü açtı. Kulaklığını takıp taramaya başladı. İlk sinyaller her zamanki gibi boş çıktı. Paslı çivi, teneke parçası, eski mermi kovanı. Ama öğleye doğru sinyal değişti. Derin ve tok bir ses. Tam dereyle küçük bir tepeciğin birleştiği yerde geldi. Mert diz çöktü, kazma çubuğunu aldı. Yavaş yavaş toprağı açtı. Bir süre sonra eline metal değdi. Toprağı araladığında üzeri tozla kaplı gümüş renkli bir madalyon parçası çıktı. Üzerinde bir haç, etrafında sarmaşık desenleri vardı. Kenarında eski Yunanca harfler. Kalbi hızlandı. "Bu müjde olmalı," dedi. Çünkü defineciler bilir. Asıl hazineden önce gelen küçük parçaya müjde denir. Etrafı kontrol etti. Taşların dizilişi doğal değildi. Belli ki burası daha önce bir yapıydı. Belki eski bir manastır kalıntısı. Ama asıl yer burası değildi. Madalyon yönü gösteriyordu. Mert eline pusulasını aldı. Madalyondaki haçın ucu doğuyu işaret ediyordu. Dere de aynı yöne akıyordu.
Yol suyun yönü, diye mırıldandı. Akşam olmadan biraz daha dere boyunca yürüdü. Sonra geri dönüp çadırını kurdu. Gece boyunca gökyüzünü izledi. Bir ara sudaki yansımada tek bir yıldız parladı. Tam iki taşın ortasında. Suyun yüzeyinde ışık adeta sabit kalmış gibiydi. O an dedesinin sözünü hatırladı. Yıldız suyun üstünde doğarsa, Mert ayağa kalktı, suya doğru baktı. O iki taşın arasındaki küçük gölcüğü aklına kazıdı. Yarın ilk iş oraya gideceğim, dedi kendi kendine. Çadırına döndü. Sabahı zor etti. Güneş doğar doğmaz dedektörünü alıp dereye indi. İki taşın arasındaki sığ su birikintisinin etrafını taradı. Birkaç kez boş sinyal verdi ama sonra kulaklıktan net bir ses geldi. Derinden tok bir vızıltı. Mert heyecanla diz çöktü. El fenerini kenara koydu. Küçük kepçesiyle kazmaya başladı. Bir süre sonra eline sert bir yüzey geldi. Toprağı temizlediğinde düz bir taş plaka ortaya çıktı. Kenarında küçük oyuklar vardı. Belli ki bu bir kapaktı. Kazma çubuğunun ucunu araya sokup bastırdı. Taş ağır ağır kımıldadı, altından soğuk bir hava çıktı. İçeride basamaklar vardı. Mert başını uzattı, fenerini yaktı. Dar bir oda görünüyordu. İçeri girdiğinde duvarlarda nişler, bir köşede de küçük bir çömlek gördü. Çömleğin yanında yağla sarılmış bir deri kılıf vardı. Kılıfı açtı. İçinden ahşap bir levha çıktı. Üzerinde üç sembol. Yıldız, dalga, sarmaşık. Arkasındaysa şu yazı: Yıldız suyun üzerinde doğar. Mert levhayı eline aldı, dikkatle inceledi. Yıldız yönü, su derinliği, sarmaşık yolu gösteriyor olmalı, diye düşündü. Levhanın kenarında çizilmiş küçük bir ok kuzeydoğuya bakıyordu. Mert levhayı çantasına koydu. Basamaklardan çıktı. Etrafı eski haline getirdi. Artık müjdeyi bulmuştu. Sıra asıl yerdeydi. Gece dere kenarında ateşini yaktı. Çayını içip levhaya uzun uzun baktı. Gökyüzündeki yıldızlar pırıl pırıldı. Suyun yüzeyinde yine o ışık dans ediyordu. Yarın büyük gün olacaktı.
Sabah erkenden yola çıktı. Dereyi takip edip kuzeydoğuya yöneldi. Yol daraldıkça orman sıklaşıyordu. Bir saat yürüdükten sonra kayalık bir yamaç belirdi. Taşların dizilişi yine şüpheliydi, sanki duvar gibi. Mert dedektörünü açtı. Kulaklıktan gelen ses bu kez çok netti. Ding, ding, ding. Tam karşısındaki büyük kayanın altı sinyal veriyordu. Kazmaya başladı. Toprak taşla karışıktı, ağır ilerliyordu. Bir saat sonra kayanın dibinde kille sıvanmış, insan eliyle kapatılmış bir boşluk fark etti. Elini sürdü. Yumuşaktı, sonradan yapılmıştı. Kazma ucuyla kili parçaladı. Altından düzgün kesilmiş bir taş kapak çıktı. Kapağın üzerinde 3 oyuk vardı. Tıpkı levhadaki semboller gibi. Mert sırayla bastı. Yıldız, dalga, sarmaşık. İçeriden mekanik bir ses geldi. Kilit çözülmüştü. Kapağı kenara çekince karanlık bir geçit açıldı. İçeriye soğuk hava doldu. El fenerini yaktı, yavaş adımlarla girdi. Geçit dar ama taşları muntazam dizilmişti. Duvarlarda örümcek ağları, tavanda sarkıtlar. Burası sıradan bir mağara değil, insan eliyle oyulmuş bir tüneldi. Yaklaşık 20 adım sonra basamaklar bitti. Karşısında taş bir oda belirdi. Odanın ortasında su dolu bir taş leğen, duvarlardaysa o tanıdık semboller. Yıldız, dalga, sarmaşık. Leğenin kenarına eğildi. Su pırıl pırıldı. Yüzeyinde hafif bir ışık yansıyordu. Suyun dibinde bir taş kapağın kenarı görünüyordu. 3 çentik vardı. Mert levhadaki sırayı hatırladı. Yavaşça bastı. Yıldız, dalga, sarmaşık. Zemin titredi. Suyun içinden hava kabarcıkları yükseldi. Leğenin altındaki taş kapak yavaşça açıldı. Altından ikinci bir oda görünüyordu. Mert fenerini tuttu, içeri baktı. Aşağıya inen kısa bir merdiven ve ortasında büyük bir sandık vardı. Kalbi güm gibi atmaya başladı. Bir an durdu, derin bir nefes aldı. Sonra merdivenden indi. Sandık kalın tahtadan yapılmıştı. Üzeri metal levhalarla güçlendirilmişti. Kilit kısmında renkli taşlar vardı. Üzerinde küçük bir yazı.
Göğün mavisi, suyun beyazı, toprağın yeşili. Mert bu cümleyi anladı. Taşların rengine göre sırayla bastı. Mavi, beyaz, yeşil. Kilit klik diye ses çıkardı. Sandık açılmıştı. Kapağı kaldırdığında gözleri kamaştı. İçerisi doluydu. Altın sikkeler, gümüş haçlar, Bizans işlemeli tabaklar, mavi taşlı yüzükler, parşömenler ve köşede küçük bir sandık daha. Mert küçük sandığı da açtı. İçinde inci dizili bir kolye, birkaç gümüş bilezik ve üzeri mavi taşla süslenmiş altın bir yüzük vardı. Elini uzattı, yüzüğü aldı. Parmağına taktığında taşın içindeki ışık fenerin altında parladı. Kalbi hızla atıyordu. Yıllardır beklediği an gelmişti. Gerçek define artık önündeydi. Bir süre sessiz kaldı. Sonra çantasını açtı. Birkaç parça örnek aldı. Bir sikke, bir haç, bir yüzük. Geri kalan her şeyi olduğu gibi bıraktı. Sandığı dikkatle kapattı, kapağını yerine oturttu. Taş kapağı da yavaşça kapattı. Leğenin içi yeniden suyla doldu. Sanki hiçbir şey olmamış gibi. Basamaklardan yukarı çıktı. Tüneli kapattı, dışarıya çıktı. Güneş batıyordu. Dereye doğru yürüdü. Suyun yüzeyinde yine o yıldız parlıyordu. Mert suya baktı, gülümsedi. "Yıldız suyun üstünde doğdu," diye fısıldadı ve arkasına dönmeden uzaklaştı. 2 gün sonra köye geri döndü. Kimseye bir şey söylemedi. Sadece evine gidip dedesinin defterini açtı. Bulduğu sayfanın yanına kendi cümlesini yazdı. Yıldız doğdu, define bulundu. Sonra pencereden dışarı baktı. Dağlar sessizdi, rüzgar meşeleri sallıyordu. Elinde tuttuğu o mavi taşlı yüzük güneş ışığında parıldıyordu. Mert sonunda başarmıştı. Yıllardır aradığı defineyi gerçekten bulmuştu. Ve Karakaya köyünün derinliklerinde bir zamanlar kaybolduğu söylenen o Bizans emaneti artık onun ellerindeydi. Sizin de bir define hikayeniz ya da maceranız mı var? Eğer bizimle paylaşmak ve bu hikayenin video haline gelmesini istiyorsanız bana yazabilirsiniz. Hikayenizi heyecanla bekliyorum.